GGTV Sesli Köşe Yazılarından merhaba. 23 Nisan 2025 tarihli Çocukların %7'si beslendi başlıklı yazısıyla Noyan Doğan'la birlikteyiz. 2021'de devreye giren 18 yaş altı BES uygulaması ciddi rağbet gördü ve aradan geçen 4 yıllık süreçte 1,5 milyondan fazla çocuk sisteme girdi. TÜİK'e göre toplam çocuk nüfusunun %7'si BES sisteminde tasarruf ediyor. İşin ilginç tarafı ise BES'e ilgi duyan kesimin yeni doğanlar olması. TÜİK verileri 0-4 yaş arasındaki 5 milyon çocuğun %11'e yakınının BES'li olduğunu ortaya koydu. Bugün 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Günün manasına uygun bir konuya değineyim. TÜİK 2024 yılı çocuk istatistiklerini açıkladı. 85,6 milyon olan nüfusun 21,8 milyonu çocuk. Yani nüfusun %25,5'i 18 yaş altı çocuklardan oluşuyor. Aynı zamanda 18 yaş altı çocukların tasarruf oranları da açıklandı. 2021 yılında 18 yaş altı çocukların BES'e girerek tasarruf etmelerinin önü açıldı. Bu tarihe kadar ebeveynler çocukları için BES yaptırabiliyorlardı. Ancak kendi adlarına sözleşme düzenliyor, lehtar olarak çocuklarını gösterebiliyorlardı. 2021 yılında yapılan düzenleme ile artık çocuklar üzerine BES sözleşmesi yapılmasına imkan tanındı. Bu çerçevede katkı paylarını yine ebeveynler yatıracak, tasarrufların değerlendirileceği planları yine ebeveynler belirleyecek, 18 yaşın altına BES sözleşmesi düzenlenebilecek. Devlet de çocuklar adına sisteme yatırılan katkı paylarına %30 ekleyecek, böylece tasarrufa erken yaşta başlanmış olacak. İlginçtir, 18 yaş altı BES uygulaması ciddi rağbet gördü ve aradan geçen 4 yıllık süreçte 1,5 milyondan fazla çocuk sisteme girerek tasarruf etmeye başladı. TÜİK'in 18 yaş altı nüfusu açıklaması ile birlikte tasarruf eden çocuk sayısı da belli oldu. Buna göre toplam çocuk nüfusunun %7'si BES sisteminde tasarruf ediyor. İşin bir başka ilginç tarafı ise BES'e ilgi duyan kesimin yeni doğanlar olması. Bugün 138 bine yakın yeni doğan bebek BES sisteminde yer alıyor. BES'teki 0-4 yaş arası çocukların sayısı ise 527 bine yakın ki sistemdeki toplam çocukların %35'ini 0-4 yaş grubu oluşturuyor. TÜİK'in açıkladığı verilere göre 0-4 yaş arası çocuk sayısı 5 milyon ve bunların %11'ine yakını BES ile tasarruf ediyor. Verileri incelediğimde ortaya şöyle bir tablo çıkıyor. 0-9 yaş grubunda çocuk nüfusunun sayısı 11,4 milyon. Bu yaş grubunda olup da BireyselEmeklilik sistemine girenlerin sayısı ise 989 bin. Buna göre 0-9 yaş grubunun %9'a yakını tasarruf ediyor. Şunu da belirtmekte fayda var. Yaş ilerledikçe çocuklarda tasarruf oranı da düşüyor. Mesela 15-17 yaş arasında olup da BES'e giren gençlerin sayısı sadece 156 bin. TÜİK verilerine göre bu yaş grubundaki gençlerin sayısı 3,8 milyon ve bunların sadece %4'ü tasarruf ediyor.
Buraya kadar anlattıklarım çocuk nüfus içinde tasarruf edenlerin oranı. İşin bir de tasarruf tutarı boyutu var. BES sistemine giren 1,5 milyon çocuğun tasarruflarının toplamı 37 milyar liraya ulaşmış durumda. Çok kaba bir hesapla çocuk başına 26 bin liralık bir tasarruftan bahsediyoruz. 0-4 yaş arası çocukların ise tasarruflarının toplamı 12,1 milyar lirayı geçti. Bu da çocuk başına 23 bin lira birikim demektir. Bu tutar az gibi gelebilir ama mukayeseyi sisteme ne kadar ödenmiş, karşılığı ne kadar birikim oluşmuş diye yapmak gerekiyor. Yine kaba bir hesapla 1,5 milyon çocuk için ebeveynleri sisteme çocuk başına 16 bin lira yatırmışlar. Buna karşılık 4 yıllık sürede tasarruf tutarı 23 bin lira olmuş. Tabii bunların üzerine bir de devletin %30'luk katkısını eklemek gerekiyor. 4 yıllık sürede devlet de 1,5 milyon çocuğa toplam 8,2 milyar liralık katkı sağlamış. Devletin katkısını da hesaba katacak olursak çocukların toplam tasarrufu 45,2 milyar liraya çıkıyor ki bu da çocuk başına 30 bin liralık tasarruf anlamına geliyor. Peki bu işin avantajı nedir? Yeni doğan bir çocuğu BES ile tasarruf etmeye başlatmak demek, çocuk 10 yaşına geldiğinde devlet katkısının %60'ı da dahil sistemdeki tüm birikimini hak etmesi anlamına geliyor. 18 yaşına geldiğinde de devlet katkısı da dahil sistemde ciddi bir birikime ulaşılmış oluyor. Bir sonraki sesli köşe yazılarında buluşuncaya dek hoşça kalın.